Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda size gördüğünüz bu kutuları yapacağım. beş tane var burada. üç tanesini doldurdum. Bir tanesinin içinde ruj var. Bu ruju çok sık kendim yaptım. Çok kullandığım için biraz azaldım. Ve bitti. Bir tane Arkonem'in e, kremi vardı. Zeytinyağlı yüzde yüz. Onu buna boşalttım. Ve lip balm yaptım. İki tane kutu boş. Ben e, bu kutuları yapacağım arkadaşlar. Size görünüşü böyle. Ama daha güzelini yapmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. İlk önce ilk, ilk öncelikle gereken malzemeler makas. Keskin olması iyi olur çünkü e, şişeyi kesmekte çok zorlanabilirsiniz. Ve bir anzer su, yani bir plastik şişe, bir tane de mavi kapak ve ayrıyeten bir tane daha mavi kapak. Hemen videomuza başlayalım. Kapağımızı açtıktan sonra maka, makasımızı alıp kesiyoruz. Ay. Kesiyoruz. Şöyle bir şekil oluyor. Ama biz bunu şöyle keseceğiz ve bunu daha az küçük bir hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi zorlanmaya başladım çünkü gide gide kalınlaşıyor. Ondan sebep keskin makas ihtiyacımız var. Bunu öyle kullanmıyoruz, atıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Gördüğünüz gibi şurada e, tuttuğumuz bir çizgi var. Ve orası en sert kısmıdır. Oradan böyle düz bir şekilde kesiyoruz. Bir dakika, makası ters tuttum. Arkadaşlar biraz zorlanıyorum. Çünkü çok sert bir kısım. Arkadaşlar kestim. Bunları da böyle itiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil ortaya çıktı. Ee, bir tane mavi kapağı alıp üst kısmını kapatıyoruz. Bu mavi kapağı alıp şöyle, bir dakika şurayı düzgün keselim. Çünkü girmiyor. Evet, bu mavi kapağı alıyorum. Bastırıyorum iyice. Niye girmedi? Şurada bir sorunluk var. Arkadaşlar çok ama çok özür dilerim. Artık girebilir. Yerlerini değiştireyim.
Çok bastırıyorum ama kapak yamuldu. Başka kapak deneyeceğim. Damla'nın bir kapağı. Bu olacak, evet. Allah Allah. <clears throat> Çok bastırıyorum, girmiyor. Arkadaşlar çok özür dilerim. Girmiyor. Hah, girdi şükür. Gördüğünüz gibi çok zor bir şekilde girdi ve kapağını kapatıyoruz. Daradaram. Ay, kutumuz hazır arkadaşlar. Arkadaşlar çok zorlandım. Şu mavi kapağı sokunca, yani oraya takınca. Çok ama çok ama çok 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 özür dilerim. Hmm, çok gerçekten çok özür dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.